Dostlar selamlar. Piyasadaki çoğu yazıcı yirmi santimetre ya da otuz santimetrelik baskı alanları sunuyor. Bu yazıcı kırk beş santimetreye kırk beş santimetre tablo alanı var ve yüksekliği kırk yedi santimetre olan şeyler basabiliyor ve denedim, gerçekten de basıyor. Bu boyutta bir yazıcınız olunca yapacağınız şeylerin boyutları çok değişebiliyor. Aynı anda birçok şey basabiliyorsunuz. Çok büyük şeyler basabiliyorsunuz. Ev mobilyası falan basmak istiyorsanız gelin şimdi C R M dörde yakından bakalım. Creality C R M dört benim de son zamanlarda merak ettiğim makinelerden biriydi. Çünkü genellikle şu an hıza yönelilmiş bir durum var. Mesela K bir, K bir Max gibi makineler çok popüler. Herkes onları merak ediyor. Ama bir kısım insanlar da endüstriyel seviyede çok sağlam, büyük boyutlarda baskı alabilen makinelere yönelmiş durumda. Onların aradığı makinelerden bir tanesi de C R M dört. Endüstriyel derken neden bahsediyorum? Mesela aklıma gelen ilk şeylerden bir tanesi buraya kızak sistemi döşemişler. Biz bunları genelde C N C'lerde görüyoruz. Neden C N C'lere koyuyorlar? Hem sağlam oluyor. otuz kilogramın üzerinde burada taşıma kapasitesi var mesela tablanın. otuz kilogram, yani üzerine bir çocuk otursa makine onu götürüp getirebilecek. Motorları ona göre, kayış sistemi ona göre, ray sistemi ona göre. Ve çok hassas oluyor bu şekilde olduğu zaman. Tekerlekten daha hassas oluyor. O yüzden C N C gibi hassas işlem yapan şeylerde kızak kullanılıyor. Bunun dışında şey çok ilgimi çekmişti ilk çalıştırdığımda. Makineyi çalıştırdım. Tekrar kapattım. yirmi yirmi beş saniye boyunca hala fan sesi geliyor. Ben kapatıp kapatmadığımdan emin de olamadım. İçerisindeki güç kaynağı o kadar güçlü ki kapattıktan sonra yaklaşık yirmi yirmi beş saniye boyunca fan sesi gelmeye devam edebiliyor. İçindeki kondansatörlerin depoladığı enerjilerden bu geliyor ve tekrar teknik dokümanlarına baktığımda Creality kendisi de bayağı bir işte endüstriyel seviyede güç kaynağı kullandık falan diye açıklama yapmış. iki yüz yirmi voltla da çalışır, yüz voltla da çalışır, seksen voltla da çalışır. Yani bütün dünyada nereye fişe takarsanız çalışır. Bazı yazıcılarda yüz yirmi volt, iki yüz yirmi volt gibi ayarlar olabiliyor. Bunda o ayar da yok. Yani burada endüstriyel olmasına, güçlü, dayanıklı olmasına dikkat edilmiş. Aynı şekilde otuz gün aralıksız baskı alabildiğinden de bahsediyor. Ki otuz günde ne basacağım demeyin. otuz gün sürecek baskılar var. Hacmi çok büyük, çok hızlı bir makine değil. Yani Ender üç versiyon iki tarzındaki bir hızdan bahsediyoruz. Ama tablası çok büyük. Böyle olunca ne oluyor? Baskı süreleri uzuyor. otuz gün aralıksız basması da yine endüstriyel seviyede dayanıklılıkla alakalı bir olay ve Creality bunu çok ön plana çıkarmaya çalışıyor. Şöyle bir dış tasarımından devam edelim. Dış tasarımında ilk dikkatimi çeken iki tane filament makarası koyulmuş. Çok büyük bir olay değil ama filament değiştirirken onu al buraya koy çok hoşuma gitmiyor. İki farklı renkte baskı yapmıyor bu arada. Tek renkte basıyor ama mesela bunu söküp oraya koyup onu buraya bağladığımda elimde filamentle uğraşmamış oluyorum. O yüzden bence güzel ufak bir ayrıntı. Burada filament sensörü var. İlk başta ben bunu yanlış mı bağladım diye böyle çok oynuyordu. Ona bir dikkatimi çekmişti ama bunun gibi yüksek bir şey basarken onun ne kadar önemli olduğunu anladım. Bu kafa sağa sola gidip geldiğinde bunun sadece sağa sola değil öne arkaya da hareket etmesinin önemli olduğunu gördüm.
Bunun dışında güçlülüğü, sağlamlığı artırmak için bu taraflara destek koymuşlar. Ben de yıllar önce Ender üç versiyon ikinin daha yüksek hızlara çıkabilmesini sağlamak için bu desteklerden alıp koymuştum. Gayet de güzel olmuştu. Çünkü alt tarafı sağlam makinenin, üst tarafında burada profil kullanılmış. Burayı da desteklemek için bunun gibi şeylere ihtiyaç vardı. Çift, çift Z motoru var. Çift Z motorunun olması da yine hassasiyet ve hız için önemli. Ama hız için derken burada yine ortalama eski makinaların, yani K bir ve K bir Max öncesi makinelerin diyelim hızından bahsediyorum. Onlara göre güzel ama K bir ile kıyasladığımız zaman gerçekten yavaş kalıyor. Ben özellikle son iki üç haftadır K bir Max ve K bir ile çok baskı alıyorum. Onlardan sonra bununla baskı alınca böyle biraz garip hissettim kendimi. Yani bitmiyor baskı. Mesela bench'ten bahsedeyim. Ee, bunu bir saat on dört dakikada basmışım. Benzer bir gemiyi K bir ile ya da K bir Max ile on altı dakikada basıyordum. Yani bir saat daha hızlı basmış bunu. dört beş kat daha hızlı basmış. Ama buradaki olay, bu makinenin olayı hız değil. Bu makinenin olayı printing farm gibi yerlerde yine Wi-Fi üzerinden, Ethernet üzerinden ya da U S B üzerinden hızlı bir şekilde bağlantı sağlayıp yirmi tanesini otuz tanesini yan yana koyup kaliteli, sağlam ve çok büyük baskılar almak. Çok büyük baskılar almasak bile bunu şöyle kullanabiliriz. Mesela birazdan görüntülerini göstereceğim. Satranç takımı bastım. Tek seferde satranç takımı basabiliyorum bununla. Tablo o kadar geniş ki küçük küçük yüz iki yüz tane parça basabilirim. Yani böyle diyelim ki bir vidaya ihtiyacımız var ya da vidanın bir ayraçına ihtiyacımız var. Şöyle küçük küçük pullara ihtiyacımız var. iki yüz tanesini, üç yüz tanesini tek seferde basabiliyorsunuz. Koyun, hafta sonu pazar günü geldiğinizde hazır olsun ya da akşam koyun, sabah alın küçük parçaları. Bu anlamda makinenin büyük olmasının avantajı var. Diğer avantajı da bunun gibi yüksek şeyler basmak. Ben yeşil bir tane kutu bastım. Buradaki amacım kutunun güzel olması değildi zaten, çok süper de olmadı ama hızlı basabilsin diye size baskı alanlarını göstermek için tek bir katmanla, yani hem zemini tek bir katman hem duvarları tek katman olan bir küp bastım. kırk beş santimetreye kırk beş santimetreye kırk yedi santimetre. Aynı Creality'nin teknik dokümanında yazdığı gibi. Buradaki amacım şuydu aslında. Hem kırk yedi santim çıkabiliyor mu onu görmek istedim. Çünkü şu kafadaki bunlar buralara falan çarpıp kırk yedi santimetreyi engelleyebilirdi ki engellemedi. kırk yediye kadar çıktı, hatta iki üç santim yer kaldı. Muhtemelen zorlarsak elliye kadar baskı alabiliriz diye düşünüyorum. kırk beş santimde de denemek istediğim şey köşelerden kalkma yapacak mıydı? Çünkü benim yirmi santimlik makinelerden otuz santimlik makinelere geçtiğimde yaşadığım şeylerden bir tanesi şuydu. yirmi beş otuz santimetreye yaklaştığımda, yani tablanın dışlarına doğru yaklaştığımda kalkmalar yaşamaya başlıyorduk. Buralar iyi yapışmamaya başlıyordu. Bu problemleri yaşıyorduk. Bunda da öyle bir şey olur mu diye düşündüm. Gerçekten olmadı. Yani tüm samimiyetimle söyleyebilirim. Herhangi bir kalkma yaşamadım. Herhangi bir baskımda yarıda kalan, kalkan, kötü olan bir şey olmadı. Birbirine giren bir şey olmadı. Bir tane yaşadığım bir problem var. Ondan bahsedeceğim birazdan. Yapışma konusunda tablasının güzel olduğunu söyleyebilirim. Çelikten yapıldığını söylüyorlar ama Böyle tam çelikmiş gibi de değil ve çok esneyebiliyor ama bir yandan da sadece manyetik olan o naylon gibi olanlardan da değil. Yani K bir Max'teki kadar sert değil, yumuşak da değil. Güzel yapışıyor, iz kalmıyor. Benim için artık o da önemli. Çünkü çok fazla tabla değiştirdim zamanındaki eski yazıcılarımla. Bir yerleri deliniyordu böyle nozlu sıcakken yanlışlıkla değiyordu, bir şey oluyordu. Böyle şeyler bununla yaşamıyoruz. C R Touch'ı var. C R Touch'la otomatik seviyeleme yapıyor. Yaptığı seviyelemeyi burada gösteriyor. yirmi beş tane noktanın hangi yükseklikte olduğunu gösterebiliyor. Ve şu tablayı kaldırıp buradaki vidalarını çok az sıkarak ben otomatik seviyelemenin üzerine de çok hassas ayar yaparak güzel bir baskı alabiliyorum. Bu özelliğini de sevdim. Çünkü bazı makinalarda otomatik seviyeleme yaptığında bana söylemiyor. Yani ekranda göstermiyor bu değerleri. Kendisi bunu düzeltiyor ama ben elimle düzelterek daha da güzel, daha da ince bir ayar yapmak isteyebilirim. O yüzden burada gözükmesi ve benim buna müdahale edebilmem de benim hoşuma gitti. Ben baskı alırken iki şekilde denedim ama birkaç farklı yöntem daha var. Creality Print yazılımıyla yaptım bunu. Wi-Fi üzerinden doğrudan gönderdim, baskı aldım. Bu durumda burada neyi bastığımı ekrandan da görebiliyorum. O da güzel oluyor. Ne kadar kaldığını da görebiliyorum. Bu tip bazı ince ayarları görmek de hoşuma gidiyor. Onun dışında U S B ile de baskı aldım. Orada da hiçbir problem yok. Yine Cura ile de baskı alabiliyoruz ya da Prusa Slicer gibi diğer dilimleme yazılımlarıyla da baskı alabiliyoruz. Ama ben Creality Print kullandığım için son zamanlarda hem K birim hem K bir Max'im de onunla çok güzel çalıştığı için üç makineyi de oraya bağladım. Wi-Fi'den işte C R M dört sen bunu bas, K bir Max sen bunu bas, K bir sen bunu bas diye hemen gönderip baskı alabiliyorum. Onları da uzaktan takip edebiliyorum. Uzaktan takip et demişken yine Creality Cloud yazılımı üzerinden evin dışında bile olsak bunları takip edebiliyoruz. Yine burada bir tane U S B yeri var. Buna Creality'nin kendi kamerasını ya da bazı desteklediği webcam modelleri var. Onları takarak timelapse yapabiliyoruz ve uzaktan yazıcımızı izleyebiliyoruz. Yine Ethernet portu var. Sadece Wi-Fi ile değil Ethernet ile de internete bağlanabiliyoruz ve internetten güncellemeleri vesaireyi de yapabiliyoruz. Bu anlamıyla yani makineye direkt sadece S D kart taktığımız dönemlerin geride kalması güzel oldu. Artık Creality S D kart olayını bitirmiş durumda. Yeni çıkardığı makinalarda ya U S B var, yani ya da şöyle söyleyeyim, hem U S B var hem Wi-Fi var, bazılarında Ethernet de var. Bu da yan yana on tane, yirmi tane, elli tane makineyi çalıştıracağımız zaman bize inanılmaz kolaylık sağlıyor. Bunları yan yana koyup bir şey üretip satmamak, e, içten bile değil. Son olarak şu, e, görselliğiyle ilgili olan şeyleri de bitirelim. Type-C bağlantısı var. E, micro U S B'leri falan artık yine geride, geride kaldı. Type-C ile bilgisayara bağlayıp da bunu bir şekilde kullanabiliyoruz. Klipper gibi yazılımları kullanabiliyoruz. Bunun içerisinde K bir'lerle ve K bir Max'lerle kıyasladığımızda şöyle bir fark var. otuz iki bitlik bir mikro denetleyici var. Yani eski yazıcılarda olduğu gibi bir mikro denetleyici var. K bir'lerin ve K bir Max'lerin içerisinde bilgisayar var. Bilgisayar olduğu için Klipper çalıştırıyor. Klipper çalıştırdığı için çok daha fazla özellik elde edebiliyoruz ve daha yüksek hızlara çıkabiliyoruz. Buna da Sonic Pad gibi, benim Ender beş S bir'ime yaptığım gibi Sonic Pad bağlarsak yine Klipper'ın bütün güzelliklerinden faydalanabiliyoruz ki Sonic Pad dört makineye kadar desteklediği için ben elimdeki şu an hızlı olmayan bütün makineleri ya da Klipper'lı olmayan bütün makineleri Sonic Pad'e bağlayıp dördünü birden kullanmayı düşünüyorum. Bu haliyle de yine ben uzaktan Sonic Pad'e şu makineye şu baskıyı başlat diyebileceğim. Yani eğer hız, biraz daha hızlandırmak istiyorsak, biraz daha işlevini arttırmak istiyorsak bu makineyi alıp Sonic Pad'i de alıp şuraya bir yere bağlarsak çok güzel bir kombinasyon olur diye düşünüyorum. Bunun dışında ekranında yine şaşırdığım şeylerden birisi şuydu. Dokunmatik bir ekranı var bunun. Bu kablosu biraz uzun bunun. Şu alttan geçirerek ortalıkta dolaşmamasını sağlamıştım. Şöyle yapayım. Bayağı uzun bir ekranı var böyle kablosu. Daha da uzuyor. Bunu niye yaptıklarını anlayamamıştım ama daha sonrasında Creality'nin web sitesinden incelerken sürekli endüstriyel endüstriyel diye vurgu yapınca ve printing farmlardan çok bahsedince şunu anladım. Bunu muhtemelen kapalı bir dolabın arkasına koyup rafların arasına büyük raf sistemleri yapıldığını düşünün. Bunu da dışına koyup kullanmak isteyebiliriz. Bu da çok mantıklı geldi bana. O yüzden kablosunun uzun olmasında muhtemelen böyle bir anlamı var. Şimdi gelelim baskılara ve kurulumuna. Kurulumunda bunun bir kişinin yapabileceğini sanmıyorum. Ben e, bir arkadaşımla beraber, videoyu çeken arkadaşımdan destek alarak yaptım. Çünkü makine ağır. E, Bunu birisi tutacak, alttan birisi vidalayacak. Yani bir Ender üç kuruyormuş gibi hissetmiyorsunuz. O yüzden iki kişi kurmanızı tavsiye ederim. Tam kurulu gelmiyor ama şurayı birleştirip şu destek çubuğunu takıp işte ekranın kablosunu falan takınca da hızlı bir şekilde kuruluyor. Kurulumunda hiçbir problem, sıkıntı yok. Ama K bir direkt mesela kutudan çıkıp çalışıyordu. Bu e, o şekilde değil. Ama birkaç vidayla da işi halledebiliyorsunuz. O kısımlarını çok kolaylaştırmışlar. Bunun dışında yanında şöyle bir filament geliyor, yarım kiloluk. Onunla ilk testlere başladım. İçerisinde bir tane tavşan modeli vardı. Onu bastım. Hemen bakalım. Bunun tabii katman kalınlıklarını falan bilmiyorum hazır olduğu için ama bir saat kırk dokuz dakikada bunu bastı. bir saat kırk dokuz dakika fena bir süre değil. Gayet güzel. Böyle e, katmanları belli belirsiz belli oluyor ama güzel duruyor. Daha sonrasında gemi bastım. bir saat on dört dakika. Bu gemi içerisinde hazır olan gemi değildi. Hazır modellerde biraz daha optimize ettikleri için daha kısa sürebiliyor ama ben kendim yüz yirmi milimetre bölü saniye hızda, ki bu makine yüz yirmi milimetre bölü saniye hıza kadar desteklediğini yazıyor. sıfır nokta iki katman kalınlığında ve yüzde yirmi doluluk oranında bir saat on dört dakikada bastım. Geminin şu ön tarafında ufak tefek pürüzler var. Onun dışında şu yan tarafında ufak bir pürüz var. Yani şu oval olan yerlerinde ufak tefek pürüzler var. Yanlarında da katmanın bir tanesinde böyle bir belirginleşme var. Onun dışında genel olarak gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Ufak tefek birkaç ipliklenme de var. Bundan sonra ne bastım? Bir arkadaşım böyle Buda falan konseptli tütsüleri çok seviyordu. Ona yetiştirmek için önce onu bastım. O şu an burada değil ama ara görüntülerini izliyorsunuz. Tütsüyü koyuyorsunuz. Aşağıya doğru böyle duman akıyor. Güzel bir görüntü çıkıyor. Ben bunu dışarıda denediğim için biraz rüzgardan dolayı dumanlar uçuştu ama gayet tatlı bir model olduğunu söyleyebilirim. Onu da P L A ile bastım. on üç saat yirmi bir dakika sürdü ve sıfır nokta on beş milimetre katman kalınlığında bastım.
yüz yirmi milimetre bölü saniye hızla ve yüzde on beş doluluk oranında bastım. Dediğim gibi on üç saat yirmi bir dakika sürdü. Az bir süre değil. E, doluluğunu azaltabiliriz, katman kalınlığını artırabiliriz ama yine de dört beş saatin üzerinde sürecekti o model. Yine başka bir arkadaşım için e, kulaklık tutucu bastım. Güzel bir kulaklığı vardı. Dedim sana böyle bir hediye yapalım. beş saat yirmi dakika sürdü ve sıfır nokta yirmi dört katman kalınlığıyla basmışım onun da. yüzde on doluluk oranıyla. Onun da görüntüsünü şu an görüyorsunuz. E, bayağı pürüzsüz oldu. Birkaç yerinde böyle bir çizik izi gibi şey var. O katmanların geçişiyle alakalı bir şey. Onlar dilimleme yazılımı, yazılımıyla alakalı bir şey. Yani o geçişlerin nerede olacağını belirtirsek daha pürüzsüz olabiliyor. Gri P L A bir filamentle bastım onu da. Daha sonrasında şuradaki olaya gelelim. Yani bununla ilgili bahsetmek istediğim, genel yazıcılarla ilgili bahsetmek istediğim konu şu. Bu inci beyaz denilen bir filament P L A. Bununla dedim ki böyle içi de bayağı dolu dolu olsun. Altına da hatta dedim işte tabloları falan kalkmasın, tabladan kalkmasın, sağlam olsun. Buraya raft yaptım. Ee, sadece burası bile bir saat iki saat sürmüş olabilir. Toplamda bu kırk iki saat on dakika sürecekti. Yani bana dilimleme yazılımının söylediği buydu ki aşağı yukarıda tutuyor bu süreler. Ağır böyle gayet güzel olacağını düşünüyordum. Ee, yaklaşık kırk sekiz saatin sonunda, yani iki iki buçuk gün geçtikten sonra gece elektrik defalarca gidip gelmiş, bir elektrik arızası yaşanmış. Normalde bunun elektrik koruması var. Yani elektrik kesildiğinde tekrar devam edebiliyor makina. O gün defalarca elektrik gidip gelmiş. Bizim binanın bir WhatsApp grubu var. Oradan ben de gördüm. Elektrik defalarca gidince, yani dört beş defa gidip geldiğinde ve beş altı saat boyunca da muhtemelen müdahale edilmeyince, ki gece bir gibi gitmiş elektrik. Sabah dokuzda ben bunun bu, bu hale geldiğini gördüm. Devam edemedi. Herhangi bir şekilde devam etmek için bir yöntem de bulamadım. Yani işte tekrar e, bunun yarısını kesip hangi katmanda durduğunu biliyorum. Üzerine devam edebilirdim ama o işlere de girmek istemedim. Böyle bir şey yaşadım. E, bunu bir olumlu olumsuz eleştiri olarak söyleyebilir miyiz bilmiyorum ama yaşadığım şeyi size göstermek istedim. Çok iyi gidiyordu. E, daha sonrasında dedim ki e, elektrik dört beş defada gidince de olsa yarım kalıyor. Ben bu işi hızlandırmalıyım. Bu sefer aynı modeli çok az küçülttüm. Aralarında böyle bir yüzde on falan boyut farkı var. E, içini boş bastım. Ve Lightning denilen, Cura'da da var bu, Creality Print'te de var. E, bir dolgu şekli var. İçerisine yüzde on ondan yaptım ama bu içini bomboş yapıyor. Sadece şuralardaki çıkıntıların kenarlarına bir şey atıyor. Ve ilk defa kullandım. Çok hoşuma gitti. Bundan sonra da sık sık kullanacağım. Bunu da on dokuz saatte bastım. Tam on dokuz saatte. Yani kırk iki saatte basacağım bir şeyin Neredeyse aynısını on dokuz saatte bastım. Buna bu sefer altına yapıştırıcı bir materyal yapmadım. Yani hem süreden kazanmak için. Katman kalınlığını artırdım. Burada sıfır nokta üçe çıktım katman kalınlığında. Bunda sıfır nokta yirmi sekizdi. Bazı şeyleri değiştirerek iki katın üzerinde süreden tasarruf ettim. Daha az filament harcadım. Buna toplamda bir kilo filament gidecekti. Bunu yarım kilo filamentle, dört yüz küsür gram filamentle bu işi halletmiş olduk. Yani ve aşağı yukarıda aynı sağlamlıkta, şöyle sağlam tuttuğum zaman elime gelmiyor. Detaylarından bahsedelim. Yani bu elektrik meselesini anlattım. Bunu size, size söylemek zorundaydım. Detaylarına bakacak olursam ikisi de aynı markanın filamenti. Bu mermer rengi diye geçiyor. Bu inci beyaz diye geçiyor. Ben mermer rengi daha güzel olur diye düşünüyordum. Aralarında böyle benekler var ama inci beyazı böyle daha mermerimsi gibi gözüktü bence. Daha böyle eskiden kalma bir şey gibi gözüktü. Hatta bu haliyle de güzel gözüküyor bence. Böyle kafası falan kırılmış heykeller var ya, biraz da ona benzedi. Biraz daha düzensiz olsaymış. Detayları güzel. Böyle baktığım zaman bir sanat eseri hissiyatı veriyor. Sonuçtan gayet memnun kaldığımı söyleyebilirim. Bunu da yine bir arkadaşım videoyu çekerken gördü ve istedi. Ona hediye edeceğim. Sonrasında en son dedim ki madem büyük bir yazıcım var, sadece dikeyde değil yatayda da büyük şeyler yapabilirim. on altı tane satranç takımı. Yani bir satranç e, oyuncusunun ihtiyacı olan bütün şeyleri tek seferde bastı. Bunları basarken tek tek topladım ben. Yani yöntemlerden birisi bu. Hepsini ayrı ayrı basıyorsun. Çünkü e, aynı anda bastığımızda elektrik kesilseydi, örnek veriyorum, on altısı da boşa gidecekti. Ama ayrı ayrı bastığımızda elektrik üçüncüden sonra boş e, giderse en azından üç tanesi elimizde kalıyor. Böyle bir güzelliği var. Ve tabla büyük olduğunda bunu çok rahatlıkla yapabiliyoruz. Bunu bitiriyor, daha sonra öbürüne geçiriyor, onu bitiriyor, onu bitir- geçiyor. Ben elimde işi biteni alıp hemen kullanmaya başlayabilirim. İşte bunu boyayacaksam boyayabilirim. Ya da test edeceksem test edebilirim. Baskıyı durdurabilirim. Daha sonrasında farklı bir renkte diğer oyuncunun on altı tane parçasını bastım. Bu sefer bunu gece bastım. Sabah geldiğimde hazırdı. Ve hiçbirini oradan tabladan almadım. Bunlar da on altı tanesi, bunların on altı tanesi sekiz saat on dakikada basılmış. yüz yirmi hızla sıfır iki katman kalınlığı ve yüzde on doluluk oranıyla sekiz saat on altı tane satranç e, malzemesi için gayet güzel. Bir de en son olarak bir satranç tablası bastım şöyle. E, siyah ve beyaz yapmak yerine buralar çizgili, buralar benekli, nokta nokta delikli olduğu için güzel bir hissiyatı var. Satranç oynamaya gayet müsait duruyor.
Ben bunların hepsini aynı renk yapacak olsaydım birkaç takım, hatta beş altı tane takım satranç taşını da birlikte basabilirdim. Yani geniş bir alan olmasının böyle bir güzelliği var. Hatta şurada bir tane tabure var. Aşağı yukarı onun boyutunda basabiliyor. Bununla tabure de basabiliriz. Avize basabiliriz. Mutfak dolabı basabiliriz. Ya da bunların parçalarını basabiliriz. Ne kadar ekonomik olur bilmiyorum. Yani muhtemelen tahta daha ucuzdur P L A filamentten ama boyutlar büyüdüğü zaman aklımıza gelen şeyler, ufkumuz açılıyor ve yeni şeyler yapmak istiyoruz. O yüzden büyük bir şeye ihtiyacınız varsa, büyük parçalar basmak istiyorsanız, büyük işler yapmak istiyorsanız, sağlam bir yazıcıya ihtiyacınız varsa Creality C R M dördü deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi olumlu yanların yanında olumsuz yanlarından da bahsediyorum. Yavaş, yani yapacak bir şey yok. yüz yirmi milimetre bölü saniye hızı destekliyor. Ama Creality K bir Max alacaksanız otuz santimetre tabla boyutu var ama altı yüz milimetre hıza kadar çıkabiliyor. Bunları değerlendirip alacağınız yazıcıya ona göre karar verebilirsiniz. Ben bu boyuta göre bu yazıcıyı işlevsel ve kullanışlı buldum. İyi yanlarını ve kötü yanlarını, yaşadığım şeyleri sizden bahsettim. Son olarak çok kısa bir toparlıyorum. Eğer büyük şeylere ihtiyacınız varsa, büyük baskı alanına ihtiyacınız varsa, yüksek şeyler basacaksanız, sağlamlık sizin için önemliyse, güven veren bir yazılım yazıcı istiyorsanız, rayları olan, işte güç kaynağı, dünya standartları olan bir yazıcı istiyorsanız C R M dört sizin için olabilir. Uzaktan kontrol edebiliyoruz. Elektrik kesildiğinde devam edebiliyor. Bunun gibi özellikleri, işte filament sensörü vesaire gibi bütün standart özelliklere haiz. Ama bunun yanında dezavantaj olarak da yavaş olduğunu söyleyebilirim. Eski yazıcılardan daha yavaş değil ama güncel yazıcılar gün geçtikçe hızlanıyor. Bu hızlanmış bir yazıcı değil. Standart bir yazma hızı var. Bunları göz önünde bulundurarak eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa C R M dörde bir göz atın derim. Linkini açıklama kısmında paylaştım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.